Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün çok güzel ve önemli <laughs> bir konudan bahsedeceğim. Ee, hele ki bu haftaya özel benim için e, bu konuyu seçmem hiç tesadüf olmamış. Bugünkü konumuz duygusal olgunluk ve duygusal dayanıklılık. Aslında genel olarak duygusal olgunluk üzerine konuşup tabii ki de e, duygusal <laughs> dayanıklılığa değinmeden olmayacağı için e, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bu konu neden bu kadar önemli? Çünkü gerçekten hani konuşulduğunda, konuştuğumuz zaman arkadaşlarımla sağlıklı bir birey <laughs> olarak kendimi tanımlamaya çalıştığım zaman hani bu konular duygusal dayanıklılığım sonucundaki tepkilerim veya duygusal olgunluğumun yetersizliği konularında yani sağlıksız bir <laughs> insan olduğuma dair kanaatler getirdim. E, o yüzden de hatta e, bundan böyle birkaç ay önce Özge ile bir so- ofiste sohbet ederken hani evet sürekli sağlıklı insanlar istiyoruz etrafımızda ama hani biz ne kadar sağlıklıyız? E, işte bu soruyu <laughs> sorunca bir anda aa evet hani sanırım ben daha o e, yeterli olgunluğa sanırım belki de ulaşmadım duygusal açıdan diye düşünerek birazcık bu konuya önem vermeye başladım. E, duygusal olgunluk aslında ben ilk başta büyük bir yanılsamaya düştüm ki birazcık da hani duygusal olarak olgun insanların duygusuz olarak da e, böyle bir nitelendirildiğini gördüm. Ama aslında duygular var ve buna geniş pencereden bakabilmek ve hani buna gözlemci olarak bakabilmek aslında. Hani bir şeylerden çıkarım yapmak da birazcık da aslında duygusal hassasiyetimizle alakalı. Bir olay olduğu zaman yaşanılan şeyden ya evet hani böyle bir şey yaşanıyor deyip e, ben bu konuyla ilgili üzüldüm ama hani ne bileyim arkadaşımın da işi vardır da böyle demiştir gibi olayın içinden daha sakin ve sağlıklı bir şekilde çıkmaktansa e, cevap verilmediğinde veya daha kendimizin hassas olduğu noktalarla karşılaştığımız zaman e, sen beni önemsemiyorsun, sen bana böyle davranıyorsun, sen beni kırdın, işte artık beni istemiyorlar gibi hani birazcık da hani açıkçası hani dramatize edebilme hani şekli bizim işte hassaslığımızdan ötürü kaynaklanıyor. Hani bu dramatize etmiyoruz aslında. Gerçekten öyle hissediyoruz o anda. İşte burada duygusal olgunluk devreye giriyor. Senin o olaya ne kadar geniş pencereden ve ne kadar sağlıklı bakabilmenle alakalı ve birazcık hani sadece kendini gözetmektense aslında birazcık daha açıkçası ben bir kolektif olarak hani olaya böyle yukarıdan bakabilmek olarak görüyorum bu duygusal olgunluğu. Yani aslında duygusal olarak olgun insanlar, yani etrafınızda var mı bilmiyorum. Benim çok az vardı. O yüzden hani çok fark edemedim e, bu durumu. Hani olduğunda da böyle insanlar, aa gerçekten böyle bir şey var falan, hani bu hale nasıl gelmiş falan diye hep merak ediyorum. Yani duygusal olarak olgun insanlar işte olayları kişiselleştirmeden ama bir yandan da duygusunu inkar etmeden. Ya aslında burası çok önemli. E, ben bazen e, birazcık hani duygusal olarak olgun olmayı pratik ettiğim için duygularımı birazcık bazen bastırıyorum ve bu da çok iyi olmuyor. Aslında bu duygusal olgunluğun tam tersi oluyor. E, hani olayları abartmadan, e, duygularını saklamadan veya hani bunları inkar etmeden, kişiselleştirmeden e, sağlıklı bir şekilde olaya bakmak aslında.
Benim için çok önemli bir test sorusu. <laughs> Mesela biri seni eleştirdiği zaman ilk tepkin seninle görüşmek istememek mi? Yani karşıdaki insanla görüşmek istememek ki ben bazen çok böyle tetikleniyorum eleştirildiği zaman ve o, o yüzden hemen böyle beni nasıl eleştirir? E, işte ben hani çok sakinlikle onunla paylaştım bu durumumu, e, niye bu şekilde benimle konuşuyor falan filan gibi biraz o insandan uzaklaşma eğilimi gösterebiliyordum. E, ama e, ikinci bir seçenek de ya aslında haklı olduğu yerler olabilir mi? E, tabii ki de eleştirilmek hani muhteşem bir şey anlamında anlatmıyorum ama belki de hani her an kendimizle alakalı diye sürekli konuşuyoruz. Belki de o söylediği şeyde bir bakmak lazım. Birisi böyle düşünüyorsa şu an bu konuyla ilgili e, haklı olduğu yerler olabilir mi? Kendimi nasıl geliştirebilirim diye daha sağlıklı bir pencereden bakabiliriz. Ama tabii ki de eleştirmenin de iletişim şekli var. Hani oralarda zaten bunu hani nasıl karşılayacağınız, karşıdakinin tavrı da hani oradaki artık iletişiminize bağlı. Böyle ama tabii ki de duygusal olgunluk böyle her şeye çok olgun bakabilmek süper, okey ben çok böyle hissediyorum deyip sakince oturmak da değil. E, yani herkes böyle zen ustası gibi takılmanı kimse beklemiyor yani tabii ki de duygusal olarak olgun olduğunda ki bu zaten pek mümkün bir şey değil. E, yani hayat bazen zorlayıcı olabiliyor. Gerçekten kötü hissettiğimiz oluyor. E, ama hani bir şey olduğu zaman yani yıkılmaktansa, olayları büyütmektense, hani olayı geniş çerçeveden göremeyip hani bunu iyice kartopu haline gelip büyütmektense hani bir böyle durup ya şu an böyle bir şey yaşanıyor. Evet, ben böyle hissediyorum. Bunun içinden nasıl çıkarım? Bunun içinden daha sağlıklı nasıl çıkabilirim? Nasıl algılayabilirim bu olayı diye bakmak aslında ve bu hani açıkçası ikili ilişkilerde çok önemli oluyor. Çünkü bir şey yaşanıyor ve e, duygusal olgunluğumuz yeterli olmadığı zaman çok çatışmalarımız olabiliyor. Çünkü çok üstümüze alınıyoruz, yanlış algılıyoruz, olayları büyütebiliyoruz. E, o yüzden hem duygunu ifade edebilecek şekilde olmak ki bu çok önemli dediğim gibi. E, ve hani suçu başkasına da atmıyorsun böyle olduğu zaman. Çünkü diyorsun ki dur bir genelden bakalım ne oluyor? Ben böyle bir şey yaşıyorum, böyle hissediyorum e, ve bunun içinden çıkmam lazım bir şekilde. E, buna nasıl bakabilirim diye pencereden ve hani ilişkilerde de karşılıklı olarak bunun içinden nasıl çıkabiliriz? Sen burada ne hissettin? Ben burada böyle hissettim gibi aslında iletişime çok açık bir yaklaşım oluyor bu. Ya örnek ver, verecek olursak mesela hani hangisi duygusal olgunluk, hangisi duygusal olgunluk değil. Mesela örnek, duygusal olgunluk olmayandan <laughs> başlayayım. Bir şey yaşandığı zaman eleştirildin. Herhangi bir arkadaşlık ilişkisi, romantik ilişki de olabilir. Ee, işte beni istemiyorsun, bana bu eleştiriyi yaptın, beni artık sevmiyorsun, ben çok kötüyüm, <laughs> ben berbat hissediyorum. E, açıkçası bunlar bana hiç e, uzak ifadeler değil. Yani çok zamanda söylediğim ve gerçekten hissettiğim şeylerdi. Ama işte duygusal olgunluk ne? E, ne demek? Evet, ben şu an kırıldım ama bu his geçici, bunu biliyorum. E, bir insanın davranışı benim e, değerimi belirlemez. Tabii ki de yaşanılan olay üzerine konuşulmalı, halledilmeli. E, ama tabii ki de ben kötü değilim, berbat değilim. Ee, yaşadığımız bu şeyden dolayı kendime bir şey çıkarmıyorum veya hani e, dramatize etmiyorum.
Bu dramatize etme kelimesini kullanıyorum çünkü birazcık hani olayı daha net anlayabilirim diye. Aslında içeriden içeri hiç öyle hissetmiyoruz. Gerçekten yoğun hissediyoruz bu duyguları. Ama işte buraya bakınca işte hani kırıldığını da söylemiş oluyorsun. E, olayın e, geçici olduğunu da farkındasın. Hani birazcık daha işin içinden <laughs> çıkmak daha sakin bir yerde. E, ve hani kendi değerinle alakalı bir yeri sorgulamadığın için aslında çok daha olgun ve çok daha yapıcı bir yerde oluyorsun. Ve genelde hani tabii ki de bunları çok yaşıyoruz çünkü sürekli hayatımızda rahatsız olduğumuz duygularla baş ediyor olabiliyoruz. Ve şöyle bakmamız gerekebilir. Hani ben sadece bir tavsiye vermek istiyorum. Bana işe yarayan bir şey. E, bu duygu şu an bana ne anlatıyor? Bu duyguyla da hissediyorum ve ben bu duyguya nasıl dostça yaklaşabilirim? Bence bu çok önemli çünkü yaklaşım tarzımız her şeyi belirliyor. O yüzden e, hemen bu mod bile o anda seni hemen çok dönüştürücü olabilecek. E, evet, peki duygusal <laughs> dayanıklılık nedir? Bence e, çok çok zorlayıcı bir e, yer duygusal dayanıklılık ve dayanıklılık dediğimiz şey de biliyorsun ki hani son, sonu yok. Hani bir şeyler yaşandıkça tabii ki bu dayanıklılığın artıyor farkındalıkla baktıkça e, ama her seferinde daha dayanıklı olman gerekiyor. Ki bu ilk başta böyle bir kendini kötü hissettiriyor. Sürekli ben mi güçlü olacağım falan gibi. Ama bu senin için <laughs> iyi bir şey. Yani tabii ki düşünsene bir şeyler yaşandığı zaman dayanıklı olduğunda işin içinden çok rahat geçebilirsin. Ama burada aslında olay duygusal olgunluğa göre şöyle olabiliyor. Duygusal olgunlukta evet bakıyoruz olaya, e, duygularımızın farkındayız. Ama duygusal dayanıklılıkta bir şeyler zor. Duygular çok zor ve sen bununla birlikte yürümeye çalışıyorsun. Yani gerçekten çok kötü hissettiğinde bununla birlikte evet şu an çok kötü hissediyorum e, ama bir şekilde bunu hani yumuşatmam lazım göğsümde. Yani e, ayağın taşa takıldığında çok kötü hissedersin ve yerde kalırsın ya, hani sonsuza kadar yerde kalmak değil ama o acıyla birlikte kalkıp yürümeye devam etmek gibi bakabilirsin aslında olaya. Ya bazen hani hayatımızda işte çok uğraşıyoruz bir şeyler için, iş görüşmesi olsun, başka şeyler olsun işte ve sonucunu alamıyoruz, red diyoruz ve hani gerçekten kendimizi çok adadığımız alanlar olabiliyor ve burada hani direkt e, çok kötü bir e, duygusal e, alana çekilebiliyoruz. İşte burada duygusal dayanıklılık çok önemli oluyor. Bir şey yaşadığın zaman e, evet çok kötü hissettin, yani çok hayal kırıklığına uğradın, kendinle ilgili şüphelere düştün ama evet şu an böyle hissediyorum deyip yine de hayatını devam ettirmek için hala adım atabiliyor olman lazım. Yani bazen hani bu benim üzerine çok çalıştığım bir şeydi. Bazen duygusal dayanıklılığım çok kötü olduğunda hareket edemiyorum. Dışarıdan da çok belli oluyor, çok etkiliyor herkesi, kendimi de, hani herkesi geçtim, beni çok etkiliyor. Çünkü işin içinden çıkamıyorum. Dayanıklılığım yetmiyor ve hani o hisle mücadele edemediğim için üzerime yığılıyor gibi oluyor. Ama dayanıklılık olduğu zaman ki gittikçe ben hani kendime inanılmaz bir gelişme görüyorum. Her gün de böyle Eee, du- şey oluyorum ya, bu konuda kendime gurur duyuyorum. Eee, gerçekten ha, evet bu yaşanıyor, eee, ve bununla birlikte hayata devam etmeye çalışıyorum. O iki üç gün yataktan kalkamamalar, işte duygusal olarak çok kötü hissetmeler, iletişim kurma becerim gidiyordu yani. Onların üzerine, eee, artık adım atabiliyorsun bunlarla birlikte. Evet kötüyüm ama, e, işim bu. Şu an bunu devam ediyorum. Bunu şekilde yapıyorum ama tabii ki de bu da kendimize şefkatsiz davranıp hani, e, her koşulda da ayakta duracağız diye de bir şey yok. E, işte bunlar o ince noktalar. Onları da kendimize göre belirlememiz gerekiyor. Ve hani, e, biliyorsun ki zor duygular her zaman olacak. Ama bizim işimiz işte onlarla, e, takla atmak, böyle kar topu gibi onlarla birlikte gitmektense hani onlardan bir şey çıkarıp yola devam edebilmeyi, e, öğrenmek lazım. E, kötü hissettiğimiz zaman hani başarısız da değiliz. E, ama, e, kötü hissettiğimizde bunun normal insanlık hali olduğunu bilip işte duygusal dayanıklılığın yüksek olunca buna öyle bakabiliyorsun. E, öyle davranıp hayata devam edebilmek aslında. Şimdi peki duygusal olgunluk ve dayanıklılık arasındaki, e, ilişki nasıl bir şey oluyor? E, yani olgunluk sana diyor ki ya burada bir duygu var, bunu fark et ve bastırma. Hani o, bunu olgunlukla karşıla çünkü, e, aslında duygularımız çok önemli bizim için. Dayanıklılık ise diyor ki hani hadi bu duyguyla birlikte yola devam edelim. E, şimdi burada kitapta benim, e, geçen gün çizdiğim tam da bu konuyla ilgili ne hikmetse <laughs> okurken gördüğüm, e, çok güzel bir söz vardı. E, psikanalist Rollo May'in belirttiği bir söz. Olgun bir insan tıpkı bir senfoninin farklı pasajlarındaki gibi güçlü ve tutkulu deneyimlerden ince ve hassas olanlara kadar çeşitlenen duygu nüanslarını kendinde yakalama becerisi geliştirmiştir. Ancak çoğu zaman duygularımız bir borazanın notaları kadar sınırlıdır. Şimdi burada ne demiş? Duygusal olgun insanın aslında duygularının ne kadar farkında olduğundan, ne kadar geniş bir alanda duygularının farkında olduğundan bahsediyor. Ama biz sınırladığımızda kendimizi hissetmemeye veya hani duygularımızı bastırmaya karşı bu, e, farkındalığımız azalıyor ve duygusal olgunluğumuz bu süreçte tabii ki de ilerlememiş oluyor. Ya peki bunlarla neden bu kadar zorlanıyoruz? Yani gerçekten bazıları çok duygusal olarak olgun büyüyor, e, dayanıklılığı yüksek büyüyor. Hani tabii dayanıklılık birazcık da hani yüzleştiğimiz ve yaşadığımız şeylerle gelişen bir şey ama du-, duygusal insanlar, olgunlukları yüksek insanlar nasıl oldu <laughs> yani? E, şimdi tabii ki biz zorlanıyoruz çünkü hep bahsettiğimiz bir şey. Ya büyürken bir sürü şey yaşıyoruz ve bir sürü kod var zihnimizde. E, duygularına karşı aldığın işte abartma, ağlamana gerek yok, kızılacak bir şey yok. E, işte bir, hadi bir, biraz gül falan gibi hani senin duyguna nazaran başka bir duyguyu hani yapman gerektiği dayatıldığı zaman bu sefer sen diyorsun ki böyle hissetmemem lazım deyip olan bir duygunu aslında da değiştiriyorsun ve onu gömüyorsun. Bu sefer ne oluyor? Bahsettiğimiz gibi duygusal, e, farkındalığın, duygusal hislerine karşı farkındalığın daralıyor.
E, o yüzden de büyüyorsun ve hani gerçekten duygularını ifade ettiğin zaman abartma diye tepki alacaksın diye bunları bastırıyorsun. Bu sefer hem sen kendine, e, zarar vermiş oluyorsun hem de dışarıdaki hiçbir insanla seninle aslında sağlıklı bir iletişim kuramıyor. Yani duygularımızı nasıl anlayacağımızı bize kimse öğretmediği için de tabii ki de biz hani bu şekilde büyümüş oluyoruz ve, e, mutlu olmak sadece her an iyi olmak değil, aslında bu duyguları, e, anlamak ve onlarla birlikte geniş pencereden bakabilmek aslında hayatımıza. E, o yüzden de, e, duygusal olgunluk ve dayanıklılık hayatımızda çok önemli bir yeri var. Çünkü bir şey olduğu zaman aslında onu yok etmiyorsun, farkındasın, bir acı çekiyorsun ve onunla yeni bir ilişki kuruyorsun. Yani hani, e, onunla hem yürümeyi hem de ona dostça yaklaşabilmeyi çözdükten sonra aslında hayatında bu alanlar çok dönüşüyor. Ki mesela, e, daha önceki podcastlerimde de çok bunlardan konuştum. Hani bir duygu yaşadığımız zaman içinde çok kaybolabiliyoruz. E, bununla ilgili mesela, e, kendine şöyle sorular sorabilirsin. Duygusal olgunluk ve, e, dayanıklılık biraz farkındalığımızı geliştirdikçe geliştirdikçe, e, iyice, e, büyüyen bir durum. E, kötü hissediyorsun, işte çok üzgünsün, kırgınsın, kızgınsın, hayal kırıklığına uğramışsın. E, tabii bunları o an fark edemeyebiliyoruz ve hani çok büyük tepkiler verebiliyoruz. Ve hani, e, kendine bir dur ve mesela şu soruyu sorabilirsin. E, bu duyguyu neden hissediyorum? Şu an aslında ne hissediyorum tam olarak? Yani şu an öfkeli miyim yoksa aslında kırgınım ve bunu bu şekilde mi, e, yansıtıyorum? Ve sonra kendine şunu sormaya devam et. Bu duygunun içinde kaybolmak mı istiyorum? Yoksa sadece ona şahit olmak mı? Yani gözlemci olmak mı? Ki burası hem yapması çok zor hem de bence, e, buradaki en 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 dönüştürücü şeylerden bir tanesi. Ve bu yaşadığım şey, e, <laughs> geçici mi değil mi? Ki geçici olduğunu biliyoruz ama bir cevap vermek o an tabii ki de bize bir dank ettiriyor <laughs> yani. O an her şeyi düşünemeyebiliyoruz çünkü duygularımızdan ötürü. E, yani günün sonunda yaptığımız şey, e, bu duygularımızı bastırmak değil, onları fark etmek, e, ve onlarla birlikte yürüyebilmek ve en sonunda da gerçekten hani, e, bu hislerimizin, bu yaşadıklarımızın geçici olduğunu bilerek hem o ana karşı daha dostça ve bununla birlikte büyüyen her ana karşı daha dostça ve şefkatle yaklaşabilmeyi öğrenmiş oluyoruz. İşte o yüzden duygusal olgunluktaki <laughs> ve duygusal dayanıklılıktaki insanlar biraz daha işte sakin gözükebiliyorlar dışarıdan. Evet, duygusal olgunluk böyle konuştuğum kadar ve da-, dayanıklılık tabii de kolay bir yer değil. E, ben hani burada olduğum süreç boyunca sürekli işte öğretmenlerimden, arkadaşlarımdan bu konuda hep destek aldım. O yüzden bence destek almak bu yerlerde çok önemli. Hissettiğimiz hiçbir şey anormal değil, kötü değil. E, bu yolda olduğumuz sürece bir sürü fark etmediğimiz, işte bastırdığımız bir sürü duyguyla yüzleşeceğiz. O yüzden her zaman elinizi uzattığınızda orada, e, olan birileri olması çok kıymetli oluyor böyle zamanlarda. Size yol gösterecek birileri olması. Çünkü öğrenmediğim bir şey, hani bir gün sana sabah uyandığında vahiy yoluyla gelmeyecek, yani duygusal olgun bir insan olmayacaksın. Sadece bunu birlikte işte hep birlikte deneyimliyoruz birbirimizle birlikte. O yüzden, e, çok önemli bir yer. E, zaten bu, e, podcast'in başında bahsettiğim gibi çok manidar oldu bu hafta bu konuyu konuşmam. Çünkü Böyle daha geçen gün <laughs> bu haftanın başında ve işte Tuğba öğretmenimle, işte Gülsüm öğretmenimle konuşurken böyle espri yapıyordum. Hani benim artık duygusal dayanıklılığım çok arttı falan filan, çok geliştim falan diye ve onun öğleninde beni böyle koridorda <laughs> ağlarken görüyorlardı yani ve hani bir şey yok yaşadım ve hani gerçekten o an kırılma noktam gibi bir şeydi. Gerçekten duygusal dayanıklılığım mesela o ana yetmedi. Şimdiye kadar çok iyi götürüyordum <laughs> ama o an gerçekten yetemedim ve ağlamaya başladım biraz. E, ama sonrasında yine yanımda olan işte öğretmenimle bu konuyu paylaşıp hemen bana bir yeni bir bakış açısı sundu ve dedim ki evet, hani zaten biliyorum aslında şu an bu hissettiğim de beş dakika içinde geçecek ama, e, ağlamak da kötü değil yani o an içimden atmış oldum. En azından biraz o duygusal olgunluğum yeterli olmadığı ve hani duygumu yine bastırmaya çalıştığım için, e, bunu dile getirmiş olmak mesela beni çok rahatlattı ve yine oradan bir şey öğrendim. Evet, üzerine çaba gösteriyorsun ama olaylar değiştiğinde, o acı eşiği işte değiştiği zaman yine aynı tepkileri verebiliyoruz. E, ne kadar hani bakmaya çalışsak bile. O yüzden her an birbirinden farklı. O yüzden hiçbir zaman başa dönmüyorsun. Aslında ilerlemenin içindeyken yeni yeni olaylar geliyor başına ve buna göre hepsi değişiyor. E, o yüzden, e, hep birlikte <laughs> duygusal olgunluk, yani sağlıklı bir insan olabilmemiz açısından duygusal olgunluk ve duygusal dayanıklılığımız, e, çok önemli. Ve sana söylediğim o, e, sorularla birlikte hani her anına böyle bakarak bu alanlarını geliştirebilirsin. Sadece şunu söylemek istiyorum, bence çok önemli. Yaşadığımız hiçbir şey bizim değerimizi belirlemiyor. E, kimle ne yaşarsak, ne hissedersek, bize nasıl hissettirdiklerini sansak da işte bunların hepsi bu bahsettiğim konulardan ötürü hissediyoruz. Aslında hiçbirisi ne değerimizi, ne kim olduğumuzu hiçbir şey belirlemiyor. O yüzden de, e, bunun bilinciyle belki artık olaylara birazcık daha farklı yaklaşabiliriz. Eğer bu bölüm birazcık sana bir farkındalık, ya evet dedirttiyse, e, ve bu soruları kendine sorma cesareti verdiyse, e, çok mutluyum. Görevimi <laughs> tamamlamışımdır bu haftaki. E, yeni haftada görüşmek üzere.